Gündeme geçmeden önce özellikle bu seçim sürecini hep beraber tamamladık. 19 ilçemizde bu güzel yarışa vesile olan, Denizli özelinde kimsenin üzülmediği, kırılmadığı bir süreci yönettiğiniz için öncelikli olarak ilçelerden gelen arkadaşlarımız olmak üzere tüm ilçe belediye başkanlarımıza ve meclis üyelerimize Denizli halkı adına teşekkürü bir borç biliyorum. Her yerde söylediğim gibi ayrıştıran değil, farklı renkleri bir araya getiren bir süreci birlikte yöneteceğiz. Her bayram Denizli halkının bu anlamda bir kaderi oluşmaya başlayan Cankurtaran yolundaki yaşadığımız o süreci en azından Denizli'de farkındalık yaratma adına ve yaşanan süreçle ilgili Denizli halkının çektiklerinin en azından merkezi hükümet ya da karayolları açısından da bu süreci görenlerin de bir nebze de sesine ses verme anlamında yaşanan çileyi de bir nebze burada gündeme getirmek istedik. Maalesef bu görüntü her bayram Denizli'nin bir kaderi olmaya başladı. Bugün bu sorunla karşılaştığımızda özellikle bu konu hakkında gerek Sayın Vali Bey'le gerekse Karayolları Şube Müdürlüğü'yle ve Genel Müdürlüğü'yle bir görüşme gerçekleştirdik. Birazcık fazla mesai yaparak taşeron firma üzerinden bunun çözülmesinin Denizli halkının çektiği, Denizli dışından bu yolu kullananların çektiği bu çilenin de önüne geçirebileceğini ifade ettik. Karayolları bu anlamda herhangi bir adım atma teşebbüsünde dahi bulunmadı. Bu sürecin sonrasında pazartesiden itibaren gerekli tüm girişimleri yapacağımızı da bilinmesini isterim. Bir belediye devraldığımızın da herkes tarafından da bilinmesini istiyoruz ki ilerleyen süreçte buradaki amacımız kimseyi şikayet etmek değil, bugünkü mevcut durumumuzun herkes tarafından açık, net ve görülebilir şekilde bilinmesini istiyoruz. Bir haftadan bu yana Denizli Belediyesi'nin borç durumuyla ilgili bir çaba içerisindeyiz. Şu ana kadar tespit edebildiklerimizle size bu bilgileri sunmak istiyorum. Tabii ilerleyen süreçte nelerle karşılaşırız, nasıl sorunlarla ya da nasıl borçlarla karşılaşacağımızı da bilmiyoruz. Şimdi Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin ve Denizli Su Kanalizasyon İşletmesi olmak üzere iki kurumumuzun borç durumunu da kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum. Büyükşehir Belediye'mizin 2 milyar 658.183 TL'lik bir kredi borcu var arkadaşlar. Bu kredi borcunun en güzel özelliği de şu, bu kredi borcumuz değişken faizli bir kredi borcu. Yani kredinin alındığı gün ülkede enflasyon %40 iken bankaların hepinizin bildiği dönem içerisinde %8'de borçlanılmış artı 3.45 refle birlikte.
Üzerinden memlekette %50 civarında bankalar faiz verirken bizim hala 200 milyon liramız 200 milyon lira duruyor. İkinci acı olan tarafı neresi? Paramızı aşağı indirmişler, kasaya yatırmışlar. Kasada paramızı biz ref artı 3,45 faiz ödüyoruz. Onlar bize yarısı kadar değil mi arkadaşlar? Yarısı tutarında mıydı? Yarısı tutarında bize geri faiz ödüyorlar. Yani biz 2 milyar lira krediye atıyorum bugün hesabıyla yıllık 1 milyar 100 milyon lira faiz öderken aynı banka kasada duran paramızdan bize 550 milyon lira veriyor. Her şey bizim, para bizim, üstüne üstlük belediye bankanın kasasında duran paramızdan da 500 milyon lira zarar ediyoruz yaklaşık olarak. Düşünün ki o parayı vadeli hesaba yatırsak bugüne kadar yaklaşık 100 milyon lira faiz geliri elde ederdik. Bugün birçok belediye başkanı arkadaşım borç durumunu asıyorlar. Birçok belediye başkanı arkadaşım araç desteği istiyor, başka destekleri istiyor. Sadece bu parayla bile Denizli'nin birçok sorununu çözebileceğinizi de bilmenizi istiyorum. Bu imzanın atılması sürecini de çok merak ettiğimi de kamuoyu vicdanına bırakıyorum arkadaşlar. Bugün sabah dükkanı kapatıyoruz desek 4 milyar 804 milyon 44 bin TL Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin borcu var arkadaşlar. Yani bu şu demektir, eski parayla sayarsanız 4 katrilyon 804 trilyon 44 bin lira borcumuz var. Bugün itibariyle dükkanı kapatırsak. Aynı şekilde DESKİ'ye dönüyoruz. DESKİ'ye döndüğümüzde aslında daha acı bir tabloyla karşılaşıyoruz. DESKİ Dünya Bankası'ndan %6 faizle Euro kredisi çekiyor arkadaşlar. 159 milyon 973 bin euro bugün itibariyle borcumuz var. Yani bunu Türk lirasına çevirirsek, hele bir de eski paraya götürürsek 5 katrilyon 559 trilyon küsur bir borcu var DESKİ. Borçlanmışız. Borçlandığımız günün euro kuruyla bugünkünü karşılaştırın. Üstüne ödediğimiz faizle hesap ettiğinizde nereye gideceğini de yine Denizli'nin vicdanına bırakıyorum. İller Bankası'na 273 bin, diğer borçlar olmak üzere de 493.940 TL'de borcumuz, toplam borcumuz 6 katrilyon 326 kusur trilyon lira bir borçla DESKİ'de bizi bekliyor. Ve bu DESKİ'deki borcumuzu bugünkü şartlar hiçbir şey değişmemiş olsa dahi 2046'ya kadar borçlanmış olan bunun için ödememiz gereken faiz 3 katrilyon 125 trilyon lira arkadaşlar.
Bir senede elde edeceğimiz gelir yaklaşık 500 ile 600 milyon arasında. Faize ödediğimiz paralar, yani bugünkü şartlarda enflasyon artmaz ve bugünkü şartlarda her şey devam ederse 5. senenin sonunda bu parayı 8 milyar civarında bir miktar olarak ödeyeceğiz. 500 milyon kazanan bir şirket, kâr eden bir kuruluş olarak düşündüğünüzde hiçbir şeyin değişmediği, her şey bu halde kaldığında yaklaşık olarak 15 sene boyunca biz bu GES'in bu parasını ödeyeceğiz. Ama öyle bir ülkenin öyle bir süreci var ki emin olun önümüzdeki ay bu faiz 60 olacak, bir sonraki ay 70 olacak, belki de 80 olacak. İşte o zaman karşılaşacağımız tablo içinden çıkılmaz bir hale geleceğini de Denizli halkının da bilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bütün bunların içerisinde neyi yapmayı başarmamız lazım? Bu borcun çevrilebilir bir hale getirmemiz lazım. Onunla ilgili de gerekli tüm görüşmeleri yapmaya başladık. En azından bu anlamda da önümüzdeki dönemde de bunu ortadan kaldırabilecek bir sistem kurabilir ve bunu yaşama geçirebilirsek hepimiz için bir mutluluk kaynağı olacağını da bilmenizi istiyorum. Biraz sonra Beltaş ve diğer şirketlerimizle ilgili de yeniden genel kurulların yapması noktasında bir yetkilendirmeyi meclisimizin onayına sunacağız arkadaşlar. O süreç geldiğinde yine kısaca bilgilendiririm ama en azından Denizli kamuoyunun da bizden beklediği bazı şeyler var. Bu anlamda da kısaca da olsa bilgilendirme sorumluluğumuzun olduğunu da düşünüyorum. Bu görev bize tevdi edildikten sonra şirketler üzerinde de kısaca bir inceleme yapmaya başladık. Gördüğümüz tablo emin olun benim içimi kararttı. Benim uykularımı kaçırıyor ama Denizli halkının daha fazla uykularını kaçıracağını da emin olabilirsiniz. Özellikle Beltaş ve Kültür AŞ üzerinden bir süreci yönetiyoruz. Beltaş'la karşılaştığımız tabloyu kısaca özetleyeceğim. Sonrasını zaten iç soruşturmamız devam ediyor. Gerekirse suç duyurularında bulunacağız. Bir A4 kağıdının üstüne miktarlar yazılı binlerce belge elimize ulaştı arkadaşlar. İçinizde hemen hemen hepiniz ticaretle uğraşıyorsunuz. Bu olayın ne olduğunu en az benim kadar vakıf olduğunuzu da biliyorum. Kağıdın üstünde şu yazıyor. Satır satır bir çizelge var. Kasa nakdi Z raporu diye bir kalem var arkadaşlar. Buradaki en güzel tarafı da bu. Kasa 3000, Z raporu 500. Bütün evraklarda miktarları farklı olmak şartıyla böyle bir tablo var. Yani kasada 3000 lira var, Beltaş'ın tamamında bütün İştirak Beltaş'a ait yerlerle ilgili 3000 lira tahsilat var. Z raporunda 500 lira gözüküyor. Çağırdık taraflarını. Bir de güzel bir sistem kurmuşlar. Yani şeytanın aklına zor gelir bu sistem. Mühür diye bir sistem bulmuşlar arkadaşlar. Mühür diye mühür. Bilmiyorum daha önceki bu mecliste bulunan arkadaşlar ya da belediyede bu anlamda görev olan arkadaşlar hiç gidip merak edip baktılar mı? Emin olun ben sizden fazla merak ediyorum. Mühür ne biliyor musunuz? Bir çuval yapmışlar, çuval. Sonra kaydı olmayan, küreği olmayan, hiçbir şekilde belgesi olmayan bir mühür zinciri basmışlar. Soruyorum, diyorum ki bunun bir kaydı var mı bu mühürün? Yani bir yerde bunun tutanağı var mı? Bir şey var mı? Yok. Peki bu parayı kim topluyor? Çalışmamızı, soruşturmamızı sürdürüyoruz. Daha neler duyuyoruz, neler, ne evraklar var. Bunları da yine süreci geldikçe kamuoyuyla paylaşacağız. Asıl güzel olanlardan bir tanesi de Kültür AŞ'nin bir şirket düşünün, tek yönetim kurulu üyesi var. Her şeyi o. Yönetim kurulu başkanı da o, şirketin yöneticisi de o, paraların takipçisi de o. Dedim ki defteri getir. Ya bu kadar süre para girmiş çıkmış, kaç senedir yapıyorum işte falanca yıldır yapıyorum. Bir tane defter getir yok, kayıt getir yok, onu getir yok. Peki dedim nasıl kiraya veriyorsun bu billboardları? Adam arıyor beni. Kaç para diye soruyor. Diyor ki 700 lira. Sonra ya adam diyor ki 500 lira olmaz mı diyor. Ne yapıyor diyorum ben. Veriyorum diyor bazen diyor. Ya dedim ki arkadaş, bakkal dükkanının bile bir ahlakı olur, bir prensibi olur, bir çalışma şekli olur. Sen nasıl çalıştırıyorsun bunu? Öyle. Paralar nereye yatıyor? İşte banka yatıyor herhalde. Ya ne kadar kiraya verdin? Kaç tane verdin? Getir bunun evraklarını. Evrak yok. Bunları nasıl takip ediyorsun? Bir tane en son bir A4 kağıdının üstüne aldı geldi. 300 tane şunu kiraladım, 500 liradan bunu kiraladım, 700 liradan bunu kiraladım. Maalesef böyle bir yönetim anlayışıyla maalesef yönetilmiş bir sistemden bugünlere geliyoruz. Hepsinin takipçisi olacağız. Denizli kamuoyunun da bilmesini istediği bir şey var ki ben hukuk çerçevesi içerisinde takip edilebilecek her şeyi sonuna kadar takip edeceğim arkadaşlar. Yasalar bana hangi anlamda yetki veriyorsa iç soruşturmalarımızı tamamlayarak sonuna kadar gideceğiz.